kırk yedinci soruda A B C D E F düzgün altıgen, A E K L dikdörtgen, F noktası K L doğru parçası üzerinde, G noktası A E doğru parçası üzerinde, A G doğru parçasının uzunluğu G E doğru parçasının uzunluğuna eşit. Şekilde A E K L dikdörtgeninin alanı yirmi dört birim kare olduğuna göre boyalı B C D G dörtgeninin alanı kaç birim karedir? A B C D E F düzgün altıgen ise şu uzunluklar birbirine eşit. İkizkenar üçgende açıortay karşı kenarı eşit iki parçaya böleceği için ve de dik olacağı için karşı kenarı şöyle çizebiliriz. F ile G'yi birleştirebiliriz. Düzgün altıgenin her bir iç açısının ölçüsü şu formülle hesaplanır. Örneğin E köşesi için n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n. Buradan bir açısının ölçüsü dört çarpı n altıdır. Altıgen olduğu için dört çarpı yüz seksen bölü altı otuz kalır yukarıda. dört ile otuzu çarparsak yüz yirmi derece eder. Her bir açısı yüz yirmi dereceymiş. A E K ile zaten dikdörtgen. Şurası da dik ise şuraya bir otuz derecelik fark kalır. F E G açısının ölçüsü yüz yirmi eksi doksan dereceden otuz derece yapar. Şu açı otuz derece. O zaman buraya A dersek buraya da A kök üç dememiz lazım. Şu altıgenin bir kenarı ise iki A olarak ifade edilebilir. D ile B köşelerini birleştirelim. Şöyle E F E, E F A üçgeni ile D C B üçgeni birbirinin aynı üçgenlerdir. Aynı şekilde yüksekliği A kadardır. Buraya iki A diyebiliriz. Buralarda A kök üç ve A kök üçtür. O zaman şurası da iki A ise yine A cinsinden sarı taralı bölge ifade edilebilir. Şöyle yazalım o zaman. S taralı. Tabanı iki A kök üç. Küçük olan üçgenin. Yüksekliği de A. iki A kök üç çarpı A bölü iki artı diğer büyük olan üçgen S B G D diyelim.
O da eşittir S taralı. Buradan A kare kök üç çıkıyor. Artı B G D'nin alanı ise yüksekliği iki A olduğuna göre iki katıdır alanın. Yani iki A kare kök üçtür. Tabanlar eşit çünkü. Buradan taralı alan üç A kare kök üç olarak bulunur. Diğer taraftan A K L dikdörtgenin alanı yirmi dört birim kare olarak verilmiş. A cinsinden bu dikdörtgenin de alanını hesaplayabiliriz rahatlıkla. Şurası A, kısa kenarı A yani uzun kenarı da iki A kök üç. S A E K L iki A kök üç ile A'nın çarpımı yani iki A kare kök üçtür. iki A kare kök üç aynı zamanda yirmi dört birim kareymiş. Bizim bulmamız gereken üç A kare, üç A kare kök üç. A kare kök üç buradan on iki ise S taralı alan üç çarpı on ikiden otuz altı yapar. otuz altı birim kare C şıkkı doğru cevap.